Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ufuk Kızılkaya. Bugünkü videomuzda yine bahçedeyiz. Bahçeye gördüğünüz gibi yabani otlar var. Bunları boylarını kısaltmak için bir tane motorlu tırpan aldık. Bugün Temmuz, 3 Temmuz veya 4 Temmuz olması lazım. 1500 TL'ye aldık. Bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum ama fiyat bilgisini ve tarih bilgisini paylaşmak istedim. Bu sırta asılanlar değil, el tipi motorlu tırpanlardan. Şimdi çıkaralım teker teker hem parçaları hem de kısaca birleştirmesini, bir de ilk çalıştırmasını yaptıktan sonra buradaki otları biraz alırız. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Bu versiyon böyle iki parça halinde geliyor. Burada şöyle gördüğünüz gibi uzun bir şaft var. Bunun böyle şaftı ortadan ayrılanları da var. Ama bizimki bu şekilde. Şöyle çıkartalım. Buraya o misina veya işte daire testere takılan uç. İşte buraya siperlik takılıyor. Buraya tutma yeri. Buraya askı aparatı. Burayı da motora sıktığımız yer. Burası bu şekilde dönüyor. Burası dönünce ucu da dönüyor. Bu şekilde basit bir mekanizma. Yani ben fiyatına göre kalitesini açıkçası iyi buldum. Yani kaliteli gözüküyor. Bakalım ne kadar dayanacak. Şimdi bizim aldığımız paketin içinde bu şekilde bir daire testere de var. Bakın şu şekilde. Şöyle bir daire testere var. Yani bu sizin internette zaten motorlu tırpan yazıp araştırırsanız farklı farklı böyle paket içeriği olan ürünler var. Bizim paket içeriğimizde bu şekilde. Bir tane daire testere dediğim gibi. Şurada bir tane siperlik var. Gördüğünüz gibi. Bunu bu şekilde arkasına takıyoruz. Hem bize atmasın diye. Şuradaki parçada bıçak. Diyelim ki misinayı uzun tuttunuz. Gaz verdiğiniz an fazla misinayı buradan kesiyor. Aleykümselam. Şimdi paket içeriğine devam ediyoruz. Bu şekilde iki parçalı bir tutma kolu var. Bazılarının tek parça oluyor bu şekilde. Bizimki iki parça. Sağlı sollu işte açısını yüksekliğini ayarlayabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi bir tane tel, iki tane de kablo var. Şu şekilde bir tetik tertibatı var. Burası emniyet. Buna basmadan gaz veremiyorsunuz. Emniyete basıp gaz verebiliyorsunuz. Bu da stop. Zaten 1 ve 0 diye yazıyor. Aşağıdayken çalışıyor. Yukarı aldığınız zaman da elektriği kesiyor. Motoru buradan stop ediyoruz. Sol taraftakinde herhangi bir fonksiyon yok. İçinden bu şekilde, biliyorsunuz bunlar iki zamanlı motor var. Yani benzinle yağı karıştırarak koymamız gerekiyor. Bu da onun ölçeği. Burada ölçeğini karıştırıp çalkaladıktan sonra deposunu dolduruyoruz. Onun için yanında gönderiyorlar. Burada garanti belgesi, kullanım kılavuzları, içinden bunlar çıkıyor. Bir tane montaj kiti var. İşte gerekli olan tornavida, anahtar, buji anahtarı, vidalar ve şurada bir tane parça var. Bunları montajda kullanacağız. İçinden hepsi çıkıyor yine.
Evet, motorumuz şöyle poşetten alalım. Gördüğünüz gibi oldukça küçük. Gayet güzel gözüküyor. Şurada hava filtresi var. Burası yakıt tankı. Bu şaftın öbür ucunu buraya sıkıyoruz. Gaz verdiğiniz zaman merkez kaç bir kavrama var. Bu balatalar dışarı doğru genişliyor ve daha sonra aktarma sağlanıyor. Şurada bir egzoz var. Çeki ipi burada. Şurada ciklemiz var. Yani gördüğünüz gibi kompakt, güzel bir motor. İçinden bir de misinamız çıkıyor. Bunu da hangi pulları üstüne takmamız gerektiğini söyleyeceğim. Dişi ters diş bu arada. Bu şekilde bu sarmalı tiplerden yere vurduğunuz zaman kendisi uzatıyor. Bu şekilde misinalı bir aparat yanında gönderiyorlar. İçinden bir de şöyle askı aparatımız çıkıyor. Sırtımıza, omzumuza asıp rahatça kullanabiliyoruz. Şimdi montaja geçelim. Şimdi uç kısmından montajlamaya başlıyorum. Bunun için bu şekilde bir parça, 2 adet vida ve paketin içinden çıkan alyan anahtarına ihtiyacımız var. Bu bu şekilde dururken bunu şu şekilde takmamız gerekiyor. Şu şekilde. Bunu buraya yerleştiriyorum. Şu üstündeki parçayı buraya koyuyorum. Daha sonra üstünden vidalarını sıkmamız gerekiyor. Bunu şu şekilde yapacağız.
Biraz geri al istersen. Şu şöyle düzlü ha. Bunu ileriye alırız onu.
Nasıl düzlüğü? Şöyle düz mü duruyor şu an?
İyi gibi duruyor. Biraz çevirecek gibi şöyle. Ha. Tamam, onu şeyi takınca belli olur, anlarız.
Tamam.
Boşluğunu al.
Bu siperlik çok önemli. Operatöre taş veya herhangi bir yabancı cisim fırlamasını engelliyor. O yüzden bunsuz kullanmanızı tavsiye etmem. Evet, bu taraf tamam. Şimdi misina ucumuzu sıkabiliriz. Bunun için şöyle ters döndürüyorum. Bakın şimdi. Bu dediğim gibi ters diş normalde saat yönünde sıkılır. Bu saat yönünde gevşiyor.
Saat yönünde gevşettim. Bir tane fiberli somun, bir tane pul, bir tane daha pul var. Bakın bunların sökülüş sıralarını ve sökülüş yönlerini kaybetmeyin. Bunu bu şekilde, bunu da bu şekilde. Tabii ki daire testere ve üçgen testere de bunları kullanıyoruz. Bizim şimdi bu üçüne ihtiyacımız yok. Ben bunları kaldırıyorum. Şimdi burada bir tane daha detay var. Şurada bir tane delik var. Gözüküyor mu? Şimdi burada yine önemli bir nokta var. Şuradaki delik gözüküyordur umarım. Buraya bir tane alyan takıyoruz. Alyan takıyoruz. Daha sonra misinamızı saat yönünün tersi yönünde sıkıyoruz. Evet, yeterince sıktık. Tamam, gayet güzel oldu. Ters diş olduğunu dediğim gibi unutmayın. Ters dişin amacı gaz verdiğiniz zaman kendi kendine bunu sıkması. Eğer düz diş olursa gaz verdiğiniz zaman bunun sökülme ihtimali var. Şu şekilde gördüğünüz gibi misinalarımızı da biraz uzatacağız. Evet, bu tarafla ilgili yapacaklarımız bu kadar. Evet, paketin içinden şu vidadan 6 tane çıkıyor. 2 tanesi kısa, 4 tanesi uzun. Ben onu takarken dikkat etmedim. Kısa olanları bu tarafa takmanız gerekiyor. Bakın ben uzun takmışım. Uzun taktığınız zaman alttan bu şekilde bakın çıkıyor. Kısa takacağız. Hem buradan çıkmayacak hem de bunları motor bağlantısında kullanacağız. Bakın şöyle kısa ile uzunun farkını şu şekilde göstereyim. Kısayı kullanırsanız zaten bakın sıkamayacaksınız. O yüzden onun yerine buraya uzun kullanacağız. Bakın. Şimdi motorla şaftımızın bağlantısına geçelim. Şimdi anlayacağınız üzere burası bakın şöyle şafta bakacak pozisyonda olacak. Bunun da bakın tutma kolu ve misinanın yönüne bakarsak bu da bu şekilde böyle motora sıkılacak. Hemen şimdi kovanımızı oturtuyorum. Çapraz şekilde iki vidayı sıktıktan sonra evet, bu vidayı sıktık. Bir de alt çaprazdaki vidayı sıkıyorum. İki yüzeyde alüminyum, aşırı sıkmazsanız sizin için faydalı olacaktır.
Tamam, kapat istersen. Şimdi çapraz şekilde bütün vidalarını sıktım. Şimdi sağlam bir şekilde hepsini bir kontrol ediyorum. Güzel bir şekilde sıktıktan sonra bu işlem tamam. Şimdi bunu bu şekilde koyalım. Bakın bağlantımız hazır. Bir şeye benzemeye başladı. Şimdi isterseniz şu kollarımızdan devam edelim. Evet, şimdi sağ taraftakinden, yani gaz kolu olandan takmaya başlayalım. Bu tabi tahmin edeceğiniz gibi buraya oturuyor. Küçük alyanla burayı gevşetiyorum. Bunları taktıktan sonra gevşetilebilir olduğu için açısını da istediğimiz gibi ayarlayabiliriz. Evet, gevşettik. Şimdi bunu bu şekilde buraya takıyorum. Soktuğunuz zaman sonuna kadar gidiyor. O zaman öbürünü de getireyim. İkisini aynı anda sıkalım. Şu kadar falan. Şu kadar falan sokacağız bunu da. Şöyle aşağı yukarı. Tamam. Aşağı yukarı belirledikten sonra vidalarımızı sıkıyoruz. Dediğim gibi bu gevşetip istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz.
Biraz sana doğru döndür orayı. Sana doğru döndür onu biraz.
Ha?
Heh. Tamam, onu ayarlarız şeyini.
Aynen. Bakın alyan acayip dandik. Hemen ağzı bozuldu. Yanınızda kaliteli bir alyan takımı getirmenizi tavsiye ederim. Şu orijinalden çok sıkılıydı. Bunu gevşetirken bakın alyanın ağzı hemen bozuldu. Hatta bu tarafta bozulmaya başlamış. Yani yanınızda sağlam bir alyan takımı getirmenizi tavsiye ediyorum.
Fazla sıkma şimdi. Ayarlayacağız belki. Ayarlamak zorunda kalırız.
Tamam. Şöyle yine de boşluklarını alayım ama.
Hafiften al yeter.
Evet. Bunlar tamam, gayet sıkı oldu. Başka? Ha evet, bu var. Şimdi burası bakın şurada bir müdahale var. Belki görüyorsunuzdur. Burası böyle dümdüz şuraya kadar devam ediyordu ama bu gaz teli ve bu kablolar buraya takılacak.
Bunu takarken de açıkçası bu böyle plastiğe dayanıyordu. Takmamız zorlaşıyordu. O yüzden buraya ben biraz bıçakla aldım. Şimdi bu nasıl yapılıyor? Bakın üstten şu parçayı görüyor musunuz? Üstten çek istersen bakın. Şu siyah parça gaz kolu. Hatta bakın bu şekilde gaz veriyor. Şurada orijinalde bir tane üstünde geliyor. Bunu önce sökmemiz gerekiyor. Bakın. Bunu söküyorum. Bakın. Bunu söktüm. Bu şekilde parça. Buna bizim şu an ihtiyacımız yok. Zaten bizim çünkü gaz telimizin üzerinde geliyor. Önce somunu söküyorum. Bu çünkü kontra somun. Somunu söktüm. Şimdi teli bu delikten geçiriyorum. Ve daha sonra kendi dişinden buraya sıkıyorum. Şimdi şu tel, bu tel şurada gördüğünüz düz tornavida ağzı gibi olan yere girmesi gerekiyor. Bunu da şöyle iki ucu, ben şu hava filtresinin kapağını açayım sizlere daha iyi bir görüntü sağlamak için. Üstte bir tane alyan vida var. Bunu söküyoruz. Bunu alıyorum hemen. İçinde hava filtresi var dediğim gibi. Alyan vidamızı aldıktan sonra hafif açıp yukarı doğru kaldırıyoruz. Bakın altında iki tane tırnak var. Bunu kırmayın. Bakın gördüğünüz gibi bu tel buraya girmesi gerekiyor. Bunu böyle döndürüyorum. Bakın şuradan bakın. Şuradan telin gireceği şekilde yuvarlak bir delik var orada. Evet, kontra somunu sıkmazsanız olmaz. Bu teli yukarı kaldırıyorum. Kontra somunu geçiriyorum. Bakın bu şekilde oluyor. Şimdi bir şey fark ettim. Bunu tekrar söktüm ben. Bu kontra somunu bunları tamamladıktan sonra dıştan takmıyoruz. Dışarıda tamamladıktan sonra içeriye sıkmamız gerekiyor. Çünkü bakın şurada plastik parça var. Tam gaz yapmanızı engelliyor. Onu engellemek için, tam gaz sürekli çalışmanızı engellemek için bu buraya takılmış. Şimdi tekrar montajımıza devam ediyoruz. Şu şekilde sıkıyorum. Gaz telimizi de oturtalım şimdi. Biraz daha sıkmam gerekecek. Bunu biraz daha sıkıyorum.
Şöyle gazı ver. Heh.
Bir gaz verelim. Evet, bakın tam olarak şu an içine oturdu. Boşluk var mı? Bakın boşluğu görüyor musunuz? Bu boşluğu işte şu kontra somunla alacağız. Nasıl yapacağız? Bunu gevşeterek. Bu çünkü tam gaz vermemizi engeller. Tam performansta kullanamayız makineyi. Daha hala boşluk var. Bayağı da boşluk var. Ben şimdi şurayı gevşeterek bunu almaya çalışacağım.
Bu kadar da olsun Ufuk.
Tam gaz vermez ama performans.
Yeter, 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 yeter oğlum, yeter. Yeter Ufuk.
Dur bakayım bir.
Bu kadar boşluk olsun, yeter.
Tamam.
Kapat, kontrasını sık.
Şimdi kontra somunu bu şekilde yaklaştırıp kontra somunu sıkmamız gerekiyor.
Bu kadar gaz yese yeter bu.
Evet, şu an hareket etmez. Boşluğa bakalım. Tamam, harika olmuş. Rolantisini de şu vidadan ayarlıyorsunuz. Eğer rolantiniz yüksek veya düşükse şu vidadan ayarlayabilirsiniz.
Kapat kapağını.
Şöyle içeriye de bakalım buraya kadar açmışken. Şöyle bir hava filtremiz var. Bu şekilde buradan emiş yapıyor. Şimdi kapağını kapatalım. Dediğim gibi bakın altında tırnaklar var. Önce altına oturtuyorum. Altına oturttuktan sonra zaten basit bir şekilde takılıyor. Küçük olan pensenin yanındaki. Evet, gaz telimizi taktık. Şimdi gördüğünüz gibi gaz telimizden iki tane kablo geliyor. Bir de bakın şasemizde iki tane kablo var. Zaten kırmızı kırmızıya. Kırmızı ile kırmızıyı birleştiriyorum. Ve makaronu kısa devre olmayacak şekilde üstüne doğru uzatıyorum. Bakın bu tamam. Şimdi siyahları birleştiriyorum. Siyahları da birleştik. Burası tamam. Şu an aslında her şeyimiz hazır. Bir de askı ipimiz kaldı. Askı ipi de bakın şöyle bir parça. Bakın. Burasında bakın çengel var.
Biraz omzuna istersen, biraz omzuna bir görelim.
Bunu buradan takıyoruz. Böyle.
Yönü gerekirse ayarlayalım.
Evet. Durdur istersen. Zaten şunu göstermiştim nasıl takıldığını. Çengelle bunu bu şekilde takıyorsunuz. Buradan da kayışın boyunu ayarlayabiliyorsunuz kendi boyunuza göre. Şöyle hem çapraz olarak geçirdim bakın. Şurada bir tane de plastik var. Bu da omzunuzu ezmesin diye. Daha geniş yüzeye bassın diye. Bunu da buraya omzuma denk getirdim. Bu şekilde bir kullanımı var. Yani şu vidaları gevşeterek bunların artık açısını, bunun dönüklüğünü falan ayarlayabilirsiniz. Tabi biraz da tecrübe işi artık. Kullandıkça ileri geri yerini ayarlayabiliriz.
Bu şekilde şimdi motorun çalıştırmasına geçebiliriz. Şu dediğim gibi bakın pratik oluyor. Bu şekilde söküp direkt bunu buradan alabiliyorsunuz. Şöyle sökülmesi de oldukça pratik. Şimdi motorumuzu çalıştırabiliriz. Şimdi dediğim gibi motorlar iki zamanlı, yani benzinle yağı karıştırmanız gerekiyor. Benzini bildiğiniz petrollerden alabiliyorsunuz. Bir de şu şekilde iki zamanlı motor yağına ihtiyacınız var. Şimdi şu şekilde bidon içinden çıkıyor demiştim. Bidonun üzerinde 50'ye 1, 25'e 1, 40'a 1 bu şekilde yağ benzin karışım oranları gözüküyor. Ben 40'a 1 oran yapacağım. Yani 40 birim benzine 1 birim yağ. Ama bir miktar da yağını fazla koyacağım. Çünkü motor sıfır olduğu için biraz rodajda olacak. Yağını koyduktan sonra da hemen tam gazda çalıştırmayacağız. Biraz açıkçası en azından şu benzini bitene kadar rolantide veya düşük gazda bu şekilde çalışabilir. Şimdi benzinimi ekliyorum. Pardon, yağımı ekliyorum. Şu şekilde yeterli olacaktır. Şimdi bu tasın amacı karıştırmak. Deponun içine de dökebilirdik ama bu tasın amacı dediğim gibi karıştırmak. Yağla benzinimizi koyduktan sonra bu haznenin içinde bir karıştıralım. Şu şekilde bunu çalkalıyorum. Evet, şu an hazır. Şimdi motorumuzun içine dökebiliriz. Depomuzun kapağını açıyorum. Huniyi ver istersen. Tamam. Evet, bütün benzinimizi döktük. Bir benzinin depodaki durumuna bakayım. Olmadı bir karışım daha yapıp üstüne koyarız. Depomuzun kapağını kapatıyoruz. Evet, çalıştıralım mı?
Bir bas bakalım da.
Şimdi ilk önce buradaki bakın 1 ve 0 var. Yukarıda 0, aşağıda 1. Aşağıda olması gerekiyor. Yani çalışır pozisyonda olması gerekiyor. Burası da jikle aşağıda ve yukarıda. Soğuk çalıştırmalarda jikle yukarıda olacak ama sıcak çalıştırmalarda jikle aşağıda olacak. Şimdi motorumuz soğuk olduğu için yukarı alıyorum. Daha sonra şöyle üstten basarak İpin boşluğunu alıp çekiyorum. Şimdi çekiyorum. Jiklemiz yukarı pozisyonda. Ha, şunu unuttuk. <laughs> Gel. <laughs> Bakın tam altta bir meme var, görüyor musunuz? Bakın. Bakın. Bunu şimdi pompalıyorum. Şu iki hortumdan yakıtın geçtiğini görmemiz lazım. Bakın meme doldu. Hortumda da biraz var. Şimdi aşağı indirip biraz daha bunu pompalıyorum. Evet, şu an memesi doldu. Bakın hortumlarda da benzin var. Bu yüzden çalışmadı. <laughs> Bunu atlamıştık. Şimdi tekrar çekiyorum. Evet, çalışıyor gibi yaptı. Jikleyi indiriyorum. Şimdi kısa bir deneme yapalım. Bu benim motorlu tırpanla ikinci kesişim olacak. Yani biraz acemilik olabilir. Kusura bakmayın. Şimdi şunu sırtıma asıyorum. Bakın şuradaki plastiği omzuma denk getirerek şu şekilde asıyorum. Bakın omzuma denk geldi. Askımız da aşağıda. Kesinlikle gözlük, işte uzun paçalı, uzun kollu veya yüzünüzü kapatacak bir şeyler olmadan kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü bir şeyler atabilir. Evet, şimdi motorumuzu çalıştıracağız. Ve kısa bir deneme yapalım. Şimdi stop etmek için sıfır konumunu almıştım. Bunu tekrar bir konumunu alıyorum. Üstten basıp bir kere çektiğim zaman motorun çalışması lazım. Evet. Şurayı mı alayım? Şurada. Heh. Yandan al.
Evet, bu videomuzdan bu kadardı. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ne diyorsun?
Deneyeceğiz, göreceğiz.
Başarılı gibi ama değil mi?
İnşallah bakacağız.
Şimdilik iyi gibi. Bakalım. Görüşmek üzere.